Gumball, mutlaka bir kere karşımıza çıkan bu çizgi filmi izlemeyen yoktur. Kendisi o kadar beğenilen bir yapım oldu ki iki bin on dokuzda final yapmasına rağmen tam altı sene sonra yoğun istek üzerine yedinci sezon olarak devam edecek. Ama bizim bugünkü konumuz çocukluğumuzun önemli bir yerini tutan bu çizgi filmin ana karakteri olan Gumball'un aslında psikolojik açıdan sorunlu olması olacak. Tabii bizler küçükken bunu pek anlayamamış olsak da biraz daha geniş bir çerçeveden bakınca aslında verilmek istenen mesaj oldukça ortadaydı. Serinin en garip bölümlerinden biri olan The Downer, yani Moral Bozukluğu adlı bölüm bizlere Gumball hakkında çok fazla şey anlatıyordu. Ufacık bir hatırlatma. Eğer sen de kanalımızın ve içeriklerimizin devam etmesini ve Doğukan Adal'ı geçmemize yardım etmek istiyorsan kanalıma abone olup bir like, bir tane de yorum bırakman gayet yeterli olacaktır. Ayrıca katıl butonuyla destek vermek istersen sadece otuz T L'ye haftada bir kere tamamen sizlere özel hazırlanmış shorts videolarına erişim sağlayabilirsiniz. Bölüm herkesin Gumball'dan bir şeyler istemesiyle başlıyor. Ama o bu isteklerin hiçbirini umursamıyor. Çünkü morali aşırı derecede bozuk. Bir nevi depresyonda gibi aslında. Ailesi ona moral vermeye çalışırken bir anda herkese sinirlenip oradan gitmelerini söylüyor. Ve garip bir şekilde herkes bir anda yok oluyor. Legolarıyla kendisinin tanrı olduğu garip bir oyun kuruyor. Ardından da tüm şehri yok ediyor. Derken televizyon izlemeye karar veriyor ama haberlerin hepsi Gumball'un canını daha da sıkıyor. O da ailesine bir öğle yemeği hazırlamaya karar veriyor. Ve bu noktadan sonra işler gerçekten garipleşmeye başlıyor. Gumball aile bireylerini taklit etmeye başlıyor. Sanki onlar gerçekten varmış gibi sohbet ederek yemeğini yiyor. Ardından bir anda elini kolunu sallaya sallaya dışarı çıktığını görüyoruz. Bu anlamsız çıkışın ardından Gumball bir bakıyor ki şehirde kimse yok. Otoyollar, parklar bomboş. Genelde bu gibi durumlarda liminal space dediğimiz bir olay yaşarız. Yani şehrin bomboş olması beyinde o kadar çok belirsizlik ve ihtimal oluşturuyor ki siz farkında olmadan kaygılanmaya başlamış oluyorsunuz. Mesela bulunduğunuz okula derslerin olmadığı bir akşam saatinde giderseniz bu bahsettiğimiz duyguyu bizzat yaşayabilirsiniz. Fakat Gumball ise bunun aksine hiç kaygılanmıyor. Hatta kendisine bir sürpriz parti düzenleneceğini ve birazdan herkesin ortaya çıkacağını düşünüyor. Ama bu da boş çıkıyor. Tam herkesin gitmesini dilediği için pişman olacakken zıt taraf devreye girip Gumball'u yaptıklarından pişman olmadığını ikna etmeye çalışıyor. Her neyse, Gumball bu iki uç tarafla mücadele ederken bir bakıyor ki Neşeli Burger'in adı Mutsuzluk Burger olmuş. Billboardlardaki posterlerde küfürler yazılmaya başlanmış ve Amerikan ekonomisi tamamen çökmüş. Bu durumların sadece sonuncusuna şaşırmayan Gumball, ki bence şaşırtıcı, şehrin ortasında her tarafa yayılan bir karanlık fark ediyor. Bu şeyin karşısında dona kalan Gumball bir fark ediyor ki çoktan kaçmaya başlamış bile. Kısa bir koşuşturmacanın ardından karanlığa karşı durmaya karar veriyor. Ama ne çare. Karanlığın içine çekilmekten son anda kurtulan Gumball kendisini zar zor eve atıyor. Ama karanlık çoktan her tarafı sarmış bile. Etraftaki eşyalara yayıldıkça Gumball'un sevdiği şeyler onun kabusuna dönüşmeye başlıyor. Ve eninde sonunda bu karanlık her tarafa yayılıyor. Ama garip bir şekilde bu karanlık Gumball'u içine almıyor. Ne yapacağını bilemeyen ve endişelenmeye başlayan Gumball, babasının ona söylediği şeyleri hatırlayarak ve Darwin'in el arabası hareketini deneyerek bu karanlığı aydınlatmayı başarıyor. Fakat daha sonra anlaşılıyor ki aslında tüm bunlar yaşanmamış. Gumball Tüm bunları kendi kafasında kurgulamış. Küçük Jimmy'yi tuvalete atarken Nicole zaten evdeymiş ya da şehrin ortasında dolaşırken aslında kimse kaybolmamış ya da her şeyi içine çeken karanlık asla var olmamış. Şimdi Gumball'un başından geçen tüm bu olaylar doğrultusunda gerçekten psikolojik olarak bir hastalığı olduğunu söyleyebiliriz. Peki ama asıl sorun neydi? Şöyle ki Gumball bu bölümde ne zaman şu nefret eden suratıyla bir şeyler söylemeye kalksa kendisini bir anda bambaşka bir şey yaparken buluyordu. Sanki bir anda kontrolü kaybetmiş de o an yer değiştirmiş gibi oluyordu. Demek asıl sorunumuz bu iki farklı uç tepkiydi. Kaygı ve nefret. Ayrıca bunlarla beraber kendisini tek başına zannetmesi ise ayrı bir sorun. Olmayan şeyleri görmeye başlaması, gerçekten var olan şeyleri ise görmemesi Gumball'un bizlere aslında bir şizofren hastası olduğunu gösteriyor. Ama bu bölümde herkesin gözden kaçırdığı ve çok ilginç bir detay daha vardı. Gumball aslında bölümün başından beri izleniyordu. Açık söylemek gerekirse daha bu videoyu editlerken bile bu kısmı fark etmemiştim. Öyle ki Gumball'un etrafta gezdiği sahnelerle uğraşırken ekran yanlışlıkla zoomlandı ve bu sahnede sanki bir renk kırılması ve şapkalı biri var gibi duruyordu. Bunu kardeşime sorduğumda ise bana gerçekten orada birinin olduğunu ama şu sprey kutusu karakteri olduğunu söyledi. Evet, orada biri vardı ama gerçekten kimdi? Öncelikle kafasındaki renk dağılmalarına bakarsak yüzünün beyaz ve sanki saçlarının bir kısmının kırmızı olduğunu görüyoruz. Gumball evreninde sizler bu profile uygun bir karakter tanıyor musunuz? Ben tanıyorum. Evet, aynen öyle. Dizideki bu palyaço bizim gördüğümüz profille neredeyse birebir uyuşuyordu. Ama buradaki asıl sorun, bu palyaço zaten Gumball ve Darwin dizi boyunca takip ediyordu ve onun geçtiği sahnelerde ise doğrudan bize bakıyordu. Sanki biz izleyiciler olarak Gumball ve Darwin'e göz kulak oluyor gibiydik. Ama bu bölümdeki gariplikse Gumball gerçekten var olan hiçbir şeyi göremiyordu. O halde bu palyaçonun da yok olması gerekiyordu. Fakat onun orada ne işi vardı? Yine aynı şekilde bize bakıyor ve sanki oradan gitmemizi istiyordu. Aslında buradaki teoriler biraz sınırlı. Zira bu palyaçonun hikayesi de tam olarak bilinemiyor. Ama günün sonunda gerçekten akıllarda çok büyük bir soru işareti bırakmışlardı. Gumball'un kimseyi görememesine rağmen o palyaçonun orada ne işi vardı? Sizlerle yorumlarda buluşalım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.